Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah muizzil mu'minin ve muzzilil kafirin. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Hamd bizleri yoktan var eden, bizlere sayısız bin bir türlü nimetler bahşeden ve günü geldiğinde canlarımızı alıp bizleri yaşadığımız dünya üzerinde yaptığımız iyi ve kötü amellerimize binaen cennetine veyahut da cehennemine koyacak olan alemlerin Rabbi ve Rahimi, alemlerin tek sahibi Allahu Zülcelalu vel İkram'a mahsustur. Salat ve selamların en güzeli, idrak edebildiğimiz kadar sevdiğimiz, sevebildiğimiz kadar ardından yürüyüp iz sürebildiğimiz Efendimiz, rehberimiz, örneğimiz ve de tek önderimiz olan alemlere rahmet Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamın üzerine olsun. Allah Azze ve Celle'nin selamı Hazreti Adem aleyhisselamdan başlayıp son Adem'e kadar Rabbimizin ve onun göndermiş olduğu mübarek peygamberlerinin yolunda yürüyecek olan tüm mümin ve mümine kardeşlerimizin üzerine olsun. Allah'ın selamı siz şu anda bu sohbete iştirak eden, bu sohbeti izleyen, bu sohbete misafir olan kıymetli mümin ve mümine kardeşlerimin üzerine olsun. Her birinizi Rabbimin selamı ile ayrı ayrı selamlıyorum. Rabbim aramızda selamı yaysın, aramızda yayılan selam kardeşliğe vesile olsun. İnşallah selam arttığı sürece kardeşlik de artıracaktır. Allah o selamı bir an önce aramıza ziyadeleştirsin ve o selam kardeşliğin yeşermesine, kardeşliğin ziyadeleşmesine vesile olsun. İnşallah bizleri darüsselam olan cennete kavuştursun. Kıymetli kardeşlerim, sohbetin başında sizlerden çok küçük bir ricam var. Yani ben fazla da bu tür şeylerden anlamıyorum ama arkadaşlardan bana gelen bilgi şu yönde. YouTube'da videoların daha çok kişiye ulaşması, erişmesi için bir video izlediğiniz zaman orada beğen butonu var. Sizlere zahmet olmazsa eğer yapabiliyorsanız oraya bir beğen butonuna basın ki YouTube onu önerilen videoların arasına alsın ve yine sizlere zahmet olmazsa buraya bu sohbet ile ilgili bir yorum yaparsanız, sorularınız olursa sorularınızı da siz buraya yazabilirsiniz. Bizatihi ben orada yapılan yorumları görüyorum, okuyorum, beğeniyorum ve bizatihi ben orada yapılan yorumlara cevap veriyorum. Allah her birinizden ebeden razı olsun. Hakkınızı helal edin inşallah. Aziz kardeşlerim, sizleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerinin hayatına misafir etmek istiyorum.
İman ettiğimiz peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de kırk yaşındayken ona peygamberlik geldiği zaman büyük bir mücadelenin içerisine girdi. Müşriklerin karşısında büyük bir tavır sergiledi, ayakta dimdik durdu. Onlar ona ne kadar teklifte bulunsalar, ne kadar teklif ettilerse de bazı şeyleri Efendimiz davasını hiçbir şeye feda etmedi. Davasını satmayan, davasına sadık kalan, davasını el üstünde tutan bir peygamberin ümmetiyiz bizler. Yani davaya sadakat gösterdi iman ettiğimiz peygamber. Ona teklifte bulundular. Ya Muhammed, sen bu davandan vazgeç ya da sen davandan vazgeçmek istemiyorsan da bizim etlimize, sütlümüze, tabir caizse bizim hiçbir şeyimize karışma. Bizim atalarımıza, putlarımıza karışma. Bizim yapmış olduğumuz ibadet şekillerine karışma. Bize karışma, hayatımıza, düzenimize, sistemimize, ticaretimize, ahlakımıza, hiçbir şeyimize karışma. İstersen seni Mekke'nin başına sultan yaparız, Mekke'nin en güzel kızlarını sana nikahlarız ve istersen bütün mallarımızdan sana birer pay veririz. Yeter ki sen atalarımızın dinine sövmekten vazgeç. Yeter ki sen atalarımızın tapmış olduğu putlara el uzatmaktan vazgeç. Yeter ki sen bizleri kötüleme, bizim yolumuzu kötüleme. O zaman sen bunları yaparsan biz ne varsa bizim elimizde senin eline vermeye hazırız dediler. Ebu Talib, Hazreti Ali'nin babası, peygamberimizin öz amcası, onların bu isteklerini bildiriyor Peygamber Efendimiz'e. İman ettiğimiz peygamber şu tarihi sözü söylüyor. Bütün sözleri altın harflerle yazılmıştır tarihin altın yapraklarının arasına. Bu sözü biraz daha güzel yazılmıştır bütün sözlerin arasına. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onların o teklifleri karşısında şunu söylüyor. Ey amcacım, sen onlara söyle. Vallahi onlar ayı sağ elime, güneşi sol elime verseler ya da güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler, ben yine de davamdan, yine de mücadelemden vazgeçmem. Peygamber Efendimiz burada neden güneşten ve aydan bahsediyor? Niye başka bir misal vermiyor? Onun vermiş olduğu misalde de bizim için hikmetler vardır. Yani Allah Resulü şunu söylüyor. Onlar bana imkansız olan bir şeyi vaat etseler bile ben yolumdan asla vazgeçmem. Çünkü güneş sağ ele verilmez, ay sol ele verilmez. Yani bunlar insan tabiatına aykırıdır, elle tutulmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları aciz bırakmak için bu sözü söylemiştir. Yani onlar ne yaparlarsa yapsın, onlar ne tuzak kurarlarla kursun, Onlar nasıl bir çirkinliğin içerisine giriyorlarsa girsin, bana ne kadar büyük hakaretlerde bulunuyorlarsa bulunsunlar. Ama ben asla ve asla yolumdan vazgeçmem. Ne zaman ki ölürsem dinin sahibi de Allah'tır. Allah dinine sahip çıkacaktır. Ben öldüğüm zaman onlar ne yaparsa yapsın. Ama ben hayatta olduğum sürece dini mübin olan İslam'ı yaymak için elimden gelen mücadelenin en iyisini, en yükseğini, en yücesini vermeye gayret edeceğim. Ve iman ettiğimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de büyük bir mücadelenin içerisine giriyor. Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimizin yolundan dönmeyeceklerini, dönmeyeceğini gördükleri zaman, hissettikleri an şunu söylüyorlar. O zaman biz Muhammed'e ve Muhammed'e iman eden Muhammed'in sahabelerine, arkadaşlarına türlü türlü işkenceler edelim, eziyetler edelim, onları her şeyden mahrum bırakalım. Belki onlar bizim bu eziyetlerimizin karşısında boyun eğer, iddia edikleri dinden de vazgeçerler. Bir birçok eziyetin, işkencenin içerisine giriyorlar. Bilal-i Habeşi'ye ne yaptıklarını sizler biliyorsunuz. Habbab İbni Eret'in başına ne çoraplar ördüklerini sizler biliyorsunuz. Mekke'nin en zengini olan Hazreti Osman'ın o zenginlik tepesinden nasıl fakirliğin en alt derecesine indiğini sizler biliyorsunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Leheb'in iki oğluyla Utbe ve Uteybe ile nişanlı olan Rukiye ve Ümmü Gülsüm'ün yüzüklerinin nasıl atıldığını sizler biliyorsunuz. Efendimizin yürümüş olduğu yollara dikenlerin nasıl serpildiğini de sizler biliyorsunuz. Onlar Mekke'de iman ettiğimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ve onun yolunda yürüyen, onun yolcusu olan o mümin ve müminlere birçok eziyette, birçok işkencede bulundular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeleri bir adım bile geri durmadılar. Bir adım bile geri atmadılar onların o işkenceleri karşısında. Yani biz şunu anlıyoruz bu yüce İslam davasından. İslam davası fedakarlık ister, İslam davası mücadele ister. Bu davaya bir şeylerini feda edemeyenler bu davayı temsil edemezler. Sen bir şeyini feda etmemişsen İslam'ın yolunda sen İslam'ı temsil edemezsin. İslam fedakarlık ister. Sen feda ola feda edeceksin her şeyini İslam'ın yolunda. İslam'ın yolunda yürüyeceksin, terleyeceksin, gayret edeceksin. O zaman inşallah sen gerçek manada bir Müslüman, hakiki manada bir mümin olacaksın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine yapılmış olduğu işkenceleri gördüğü zaman Allah Azze ve Celle ona Habeşistan'ın kapısını gösteriyor. Peygamber Efendimiz topluyor sahabelerini etrafına. Var mı içinizden Habeşistan'a doğru gitmeyen, gitmek isteyen? Orada bazı sahabiler, ya Resulallah bizler artık bu müşriklerin işkencelerine dayanamıyoruz. İşkenceler altında eziliyoruz. Sen izin verirsen bizlere biz gitmek istiyoruz Habeşistan eline diyerek Efendimiz'den ilk hicretin iznini koparıyorlar.
İslam tarihindeki ilk hicrettir bu hicret. on iki erkek sahabi, altı bayan sahabi, toplamda on sekiz kişilik bir kafile Habeşistan'a doğru yola çıkıyorlar. O kafilenin içerisinde Peygamber Efendimizin e, eniştesi olan, damadı olan, damadı Nebi olan Hazreti Osman radıyallahu anh ve onun eşi olan Rukiye annemiz vardır. Beraber birlikte, yani İslam'ın ilk kafilesinde, ilk hicret eden kafilesi, kafilenin içerisinde Hazreti Osman ve eşi Rukiye vardır. Yani ilk hicret eden aile Hazreti Osman ve eşi Rukiye'dir. Hicret ediyorlar Habeşistan'a, gidiyorlar oraya. Orada birkaç ay kaldıktan sonra müşrikler bir araya toplanıp Darun Nedve'de toplanıp şunu konuşuyorlar kendi aralarında. Bunlar burada rahat durmadılar. Bunlar burada İslam'ı yaymak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Bunlar on sekiz kişilik bir kafile oraya gittiler. Bunlar orada da rahat durmayacaklar. Orada da İslam'ı yansıtacaklar. İslam'ı temsil edecekler. İslam'ı yayacaklar. Oranın halkını İslam'a taşıyacaklar. Ve gün gelecek, nasıl ki Muhammed'in etrafında beş sene içinde bu kadar insan toplandıysa, gün gelecek beş yıl sonra, on yıl sonra bunların da etrafında Habeşistan'a bir sürü insan İslam diniyle ta- tanışacak ve gün gelecek bunlar gelip bizim onlara yapmış olduğumuz işkencelerin hesabını bizden soracaklar. Ne yapalım? Onların seslerini orada kısalım ve gidelim onların önünü keselim. Onların orada İslam'ı yaşamalarına, İslam'ı temsil etmelerine, tebliğ etmelerine, insanları İslam'a taşımalarına müsaade etmeyelim. Konuşuyorlar kendi aralarında, ne yapalım, kimi gönderelim? O günün en büyük siyasetçilerinden birisi, tabiri caizse hangi sultanın sarayına giderse girsin, destursuz her türlü saraya giren bir dış işleri bakanı olan Amr İbni As, onu seçerler. Ey Amr, sen gideceksin, Necaşi ile, Necaşi ile konuşacaksın. Senin ile Necaşi arasında bir dostluk vardır. Bu dostluğu kullanarak Necaşi'nin sarayına gidip onları Necaşi'den talep edeceksin. Amr İbni As ile birkaç adamı daha gönderiyorlar Habeşistan'a. Amr İbni As'ın yanında birçok süslü püslü hediye vardır. Hediyeleri takdim ediyor Necaşi Sultanına, Necaşi'ye ve isteğini Necaşi'ye söylüyor. Ey Necaşi, bunlar bizim akrabalarımızdır. Ben bunları senden talep ediyorum. Bunları bizimle tekrardan Mekke'ye gönder ve ben sana teşekkür ederim o zaman diyor Amr İbni As. Necaşi ise onları Mekke'ye göndermiyor. Yani Necaşi onları müşriklere teslim etmiyor. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları, sahabeleri Habeşistan'a gönderdiği zaman siz oraya gidin, oranın kralı adil bir kraldır, adil bir sultandır. O sizlere asla zulmetmeyecektir, o adaletli birisidir diyor.
Sahabi efendilerimiz de bunu Necaşi'ye söylüyor. Bizim peygamberimiz senin hakkında böyle bir şey söyledi. Sen bizi bunlarla gönderemezsin. Bunlar bize zulmediyorlar. Biz bunların zulümlerinden kaçarak buraya geldik diyorlar. Necaşi tamam diyerek onları müşriklere teslim etmiyor. Kıymetli kardeşlerim, müşriklerin derdini sizler benden daha iyi anladınız. Müşriklerin derdi, müşriklerin içerisinde kanser olan, kanser gibi büyüyen hastalık budur. Kanser gibi büyüyen dert şudur. Onlar şunu çok ama çok iyi biliyorlar. Aziz kardeşlerim, onlar biliyorlar Müslüman bir tarlaya, bir bahçeye girdiği zaman mutlaka Müslümanın elemiş olduğu topraktan gül çıkar. Müslüman nereye elini değdirir, değdirirse değdirsin, Müslümanın elinin değdiği yerde gül biter. Onlar biliyorlar Müslümanlar orada İslam'ı temsil edecekler. Oranın halkını İslam'a taşıyacaklar. Bizim bu tablo üzerinden almamız gereken en mühim mesajların başında şu gelir. Müslüman bir yere gittiği zaman, Müslüman diyarı küfre gittiği zaman, orada yaşamaya mecbur kaldığı zaman Müslüman orayı değiştirir, Müslüman orayı İslamlaştırır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabileri cihada çıktıkları zaman, bir yerde vefat edecekleri zaman beni burada vefat edin, gün gelecek Müslümanlar diyecekler ki burada Allah Resulü'nün bir sahabesi var, biz de oraya gidelim, orası İslam yurduna dönüşür niyetiyle. Onlar şunu talep etmişler İslam askerlerinden: bizi vefat ettiğimiz en uzak yere kadar götürün, orada gömün bizleri. Çünkü Müslümanın cenazesi bile, Müslümanın cesedi bile o toprağı güllendirmeye, o toprağı yeşertmeye yeterdir. Bir Müslümanın cenazesi, bedeni bunu yaparken hayatta olan bir Müslüman neden orayı değiştirmesin? Aziz kardeşlerim, Avrupa'ya giden binlerce Müslüman kardeşimiz var. Onlar Avrupa'ya gittikleri zaman onlar Avrupa'yı İslam'a taşıyacaklar. Onlar Avrupa'da İslam'ı en güzel şekilde temsil edecekler. Bugün biz Müslümanların en büyük sıkıntılarının başında şu gelir. Biz Müslümanlar İslam'ı tebliğ ediyoruz bir şekilde ama İslam'ı temsil edemiyoruz. İslam'ı tebliğ etme açısından bir sıkıntımız yok. Elhamdülillah şu anda sosyal medya üzerinden ben sizlere İslam'ı tebliğ ediyorum. Tebliği herkes yapıyor bu zamanda ama maalesef temsiliyet yok bizim hayatımızda. İslam'ı temsil edemiyoruz. Bu zamanda rivayet çok. Bizler rivayet ediyoruz. Allah Resulü'nün hadislerini rivayet ediyoruz.
Onun ellerinde yetişen o güzide neslin hayatını bizi rivayet ediyoruz. Rivayet konusunda da bir sıkıntımız yok ama biz rivayet ettiğimiz İslam'a riayet edemiyoruz. Riayet etmekte sıkıntımız var. Söylüyoruz, söylüyoruz, söylüyoruz. Kellim kellim la yenfe. Konuşuyoruz, konuşuyoruz ama hiçbir fayda etmiyor. Fayda vermiyor. Yani sağ kulağımızdan giren sözler sol kulağımızdan çıkıyor. Sağ kulağımızdan giren sözler bir gül misali kalbimizin üzerine akacak inşallah. O sözler kalbimizde ve hayatımızda güller açacak. Açtığı zaman inşallah Müslüman elini nereye değdirirsen değdirsin, Müslüman orayı gül bahçesine çevirecek. Ve bizim acımız şudur. Bizim her yerde Müslüman kardeşlerimiz var. Çin'in en uzak bölgelerinde, Afrika'nın en uç noktalarında, Avrupa'nın göbeğinde, Paris'in göbeğinde, Berlin'de, orada burada milyonlarca Müslüman kardeşimiz var. Ama Müslümanların İslam'a taşımış olduğu gayrimüslimlerin sayısı maalesef bir avucu geçmiyor. Bir avucun parmak sayılarını geçmiyor. Biz İslam'ı yaşayamadığımız için, temsil edemediğimiz için ne kafirler bizden korkuyor, ne münafıklar bizden korkuyor, ne de Yahudiler bizden korkmuyor. Korkutamıyoruz Yahudileri, korkutamıyoruz İslam'ın düşmanlarını. Neden? İslam'ı yaşayamadığımız için korkutamıyoruz. Gerçek manada dini mübin olan İslam'ı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabileri gibi bizler yaşasaydık o zaman bizden çekinecekti bu devrin zalimleri, o zaman bizden korkacaktı bu devrin Yahudileri. Ama en büyük sıkıntımız dediğim gibi İslam'ı tebliğ ediyoruz, temsil edemiyoruz. Soruyoruz işte Avrupa'da Müslüman olan bazı yeni imanla tanışmış iman kardeşlerimize seni İslam'a taşıyan neydi diye bize şu cevabı veriyor. Beni İslam'a Müslümanlar taşıyamadı. O kadar Müslüman vardı benim etrafımda. Beni İslam'a taşıyan Müslümanlar değildi. Beni İslam'a taşıyan Kur'an-ı Kerim'in bir ayeti celilesiydi. Beni İslam'a taşıyan Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifiydi. Ben Avrupa'da yaşayan, şurada burada yaşayan Müslümanların hayatına bakarak İslam'ı öğrenseydim ben İslam'a girmezdim, ben Müslüman olmazdım. İşte bu söz bizi çok acıtmalı. Bu söz bizi yerin yedi kat dibine koymalı. Bu söz bizi acıtmalı. Söz acıtmalı ki acıtılan yeri biz görelim. Oraya hemen tedavide bulunalım. Orayı hemen pansuman edelim, ameliyat edelim, tamir edelim. Acıt, acıtmazsa bizleri söz, Acımazsa içimiz kendimizi tamir edemeyiz. Aziz kardeşlerim, gelin kendimizi tamir edelim. Gelin dini mübin olan İslam'ı temsil edelim. Nereye gidersek gidelim, elimiz nereye değerse değsin, elimizin değdiği her yerde güller açsın. İslam'ın güzide ahlakını, en muhteşem, en mükemmel, en muazzez ahlakını her yerde ama her yerde, sadece Türkiye'de değil, sadece İslam aleminde değil, sadece Mekke'de, Kabe'de değil, gittiğimiz her yerde bizler İslam'ı temsil etmenin gayreti içerisinde olalım. Rabbim bizleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda yürüyen mümin kullarından eylesin. Her birinizi alemlerin Rabbi olan Allahu Zülcelal ve İkram'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.